Suretsizliğine susmak, kalım mı, ölüm mü? Sen kokulu mısralarda, yok, olmayacak bu şiir. Bir çay demlesem hani, bir an kalabalıklaşsam diyorum. Sıkı dostlarla muhabbet öncesinin hayalini kursam. Desem ki, ey çayın demini kahvenin köpüklüsüne satanlar. Bilirim, dinlemeyi sevmezsiniz. Siz konuşun madem, ben dinlerim. Ah bir çıksam bu kuyudan, konuşursam sızım olsun, şiir olsun, susarım. Öylece susarım, sözüm olsun. Ölüm, kalın, ne garip bak yine sızladı sol yanım. Yokluğun ertesi bir sabah yine. Saat tutmuyorum. İnadına yaşıyorum işte, öylesine. Ve zaman sensizlikten ömür geçiyor. Gökyüzü lambaları söndürürken geceye günaydın demek düşüyor. Düşüyorum. Yaralarım var mesela. Yine aynı yerden kanıyor. Sızlıyorum. Süreler, suretler, düşler. Üşüyorum. Zaman koynumda yarenliğe soyunmuş. Mışıl mışıl. Yani senin en sevdiğin yerde. Şimdi o uyuyor. Sahi sonsuzluğun koynunda zaman nasıl geçiyor? Nefret edersin toprağın nem kokusundan. Sarı sardunyaların kuru dallarını temizlemeyeli epey zaman oldu. O çok sevdiğin karanfil var ya, ne durumda kim bilir. Hiç merak etmiyorum. Etmiyorsun. Biliyor musun, geçen gece öletim tuttu yine. İlaçlarımı almadım. Çok acı geliyorlar. Tadım tuzum kalmıyor. İhmalkarlıktan mıdır bilmiyorum ama istemiyor da değilim hani. Gri hüzünlerin sızıntısı damla damla ciğerimi deliyor. O lanet çatıyı tamir etmek hiç gelmiyor içimden. Acılardan beslenmek ne kadar doyurur ki insanı. Acıyorum.
Suretsizliğine susuyorum. Susamak. Herkes ve her şey susuyor ve ben sonsuzluğa gidişinin bilmem kaçıncı yılında sebepsiz bir şiir yazmaya başlıyorum. Şiirler vardır, şairini yazar. Şairler vardır, sebepsiz yazar.